Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlere Minecraft Pocket Edition 0.15.0'da nasıl ata bineceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bir atım var. Şimdi hemen şundan bineyim. Arkadaşlar, bu gerekmiyor. Ben şu anda bunu sadece atımı bağlamak için alıyorum. At, eşek ikisine de aynı biniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, birinci gerekli olan şey atı eğitmek. O yüzden altın havuç. Altın havuç. Altın havuç. İkincisi at zırh istiyorsanız zırh. Diamond alayım ben. Üçüncüsü de eyer. Bunların üçü bize yetiyor arkadaşlar. Şimdi direkt bunları niye alayım ki ben atın yanına gidiyorum. Rayda basıyorum, biniyorum. Değil. İşte. Bunun için arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Önce atı besleyeceksiniz. Böyle besleyeceksiniz. Sonra dur. Elinizle üstüne binecek. Arkadaş. Burada open tuşuna basacaksınız. Bu eğeri giydirmeden olmuyor. Kesinlikle eğeri giydireceksiniz ki siz süreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde atımıza binebiliyoruz. Hop. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Altın havuç değil bu. Şeyle de olur ama altın havucu ben tavsiye ederim. Eşeği de aynı şekilde. Hatta eşeği de göstereyim ben. Şunu denize atayım da. Tamam, denize gitmeden olsun. Şimdi ben şundan bir ineyim. Eşek de aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Eşek bulayım. Neyse arkadaşlar, eşeği de ama eşeğe zırh giydirilmiyor sadece. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.